Vallahi ötekine de koysak olur bir tane başka yere.
Var bir tane daha davul şey çuval var. Koy bunu bir güne.
Bir koyalım abi, sıkıştırma.
Koy onu. Sıkıştırma, ezmesin. He, ıslat öyle.
Ezecek yoksa bu canavar hepsini ezecek. Isırdı beni o şerefsiz.
Zaten <laughs> pinterden nasıl tutulduğunu gördünüz arkadaşlar. Çatırtı gidiyordu. Yani pinterle tutulmayla şu anda çuvallama arasında 1,5 saat geçti geçmedi hayvan. Ve hep havuzdaydı yani. Sağlam yerdeydi. Su içindeydi ama sıcak.
Balığımızı yaptık. Bugünkü hasılatımız bu kadar.
Evet, bugünkü hasılatımız bu kadar. Arkadaşlara bir bay bay yap. Arkadaşlar, yeni avlarda görüşmek üzere.
Yeni avlarda görüşmek üzere.
Ben Sarayliusta olarak avcılığıma devam ediyorum.
Can gibi can.
Başka maceralarda görüşürsek çok mutlu olurum efendim.
Hayvan gidiyor.
Bak bak geriye bak bak. <laughs> Geriye bak. Ne oldu be? Aklım gitti. Hey. <laughs> Bu da